الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله وما توفيقي واعتصامي الا بالله فسبحان الذي قال في كتابه الكريم <سؤال> استعذ بالله وما تشاءون الا ان يشاء الله نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهاده من جهه من عذاب الله ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا الى الله وصلى الله تعالى عليه وعلى اله واولاده وازواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده وجرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم وعن أبي الدرداء رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الاتقاء على العمل أشد من العمل وإن الرجل ليعمل العمل فيكتب له عمل صالح معمول به في السر يضاعف أجره سبعين ضعفا فلا يزال به الشيطان حتى يذكره للناس فيعلنه فيكتب على فيكتب على ويمحى تضعيف أجره كله ثم لا يزال به الشيطان حتى يذكره للناس الثانية ويحب أن يذكر به ويحمد عليه فيكتب فيمحى من العلانية فيمحى من العلانية ويكتب رياءً Fettekallaha merun fettekallaha merun sane dinehu ve inner riya'u şirkun. Sadeka Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cemaatim Müslüman ihvanı dinim. Sure-i İhlas. İhlas Suresi. İhlas Suresi. Kur'an-ı Azimuşan'ın son sayfasında bir satırlık bir sure-i celiliyle cemile Mevlâmızı anlatıyor Celle Celaluhu. Mevlâmızı anlatıyor. Allahımız Celle Celaluhu peygamber efendimize aleyhi salatu vesselam buyuruyorlar ki kul habibim söyle tarafımdan ilan eyle. Allah'u, Allah Celle Celaluhu ehad, tektir. Şimdi, müşrikler de Allah diyorlardı. Peygamberimizin zamanında aleyhisselatü vesselam, ası ı Saadet'te, Mekke-i Mükerreme'deki putperestlerde Allah diyorlardı. Yani kendilerine göre bir Allah inancı vardı. Kendilerine göre tahayyül ettikleri, düşündükleri bir Allah inancı vardı. ama ve lakin bu inanç hak hakikat üzere değildi. Her ne kadar Allah, dikkat edin bakın arkadaşlar, Düşünmek, düşünmek insana çok kapılar açar. Allah diyorlardı ama dedikleri Allah, Kur'an'ın anlattığı Allah değildi. Peygamberimizin anlattığı Allah değildi. Bak şimdi bu zamana geçin insanlar Müslümanlık diyorlar ama o insanların dediği Müslümanlık, Kur'an-ı Kerim'in söylediği Müslümanlık, Peygamberimizin yaşadığı Müslümanlık, Selefi Salihinden gelen bize, Müslüman, bize gelen Müslümanlık değil arkadaşlar. Müslümanlık diyorlar insanlar elhamdülillah Müslümanız diyorlar ama o elhamdülillah Müslümanım deyip de Müslümanlığa göre güya yaptıkları şeyler Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam yaşadığı Müslümanlık değil arkadaşlar. Aynı müşriklerin Allah deyip de dedikleri Allah'ın bizim Allah'ımızla hiç alakası olmayan bir şey olduğu gibi arkadaşlar. Kaynağından almak lazım illa. Yanlış bilgi arkadaşlar insanı yoldan çıkartır. Hatta daha kötüsü daha kötüsü insan yoldan çıksa mesela ben yolda gidiyorsam araçla aklım yerinde olsa, uyanık olsam, şuurum yerimde olsa bir şekilde gaflet araba sağa sola meyletse, kaysa, yoldan çıkıyorsam ben bunun farkına varırım ve ben tedbir almaya çalışırım, kurtarmaya çalışırım. Ama velakin o sırada ben uyuya kaldıysam o zaman yoldan çıktığımın farkına varmam. Uyanmazsam yoldan çıktığımın farkına da varmazsam o zaman ben tedbir de almam. Bu yoldan çıkmaktan daha kötü bir şeydir. Yoldan çıkarsın ama farkındasındır yoldan çıktığının. Farkındasındır. cahil olursa insan yoldan çıkar ama bilir ki ben cahilim yoldan çıktım. Farkındadır yoldan çıktığının. Tedbir alır toparlamaya çalışır. Ama velakin yoldan çıkar, cahildir yoldan çıkar ama kendini alim zannediyordur hala, kendini biliyor zannediyordur hala. O zaman o kendini yola almaya da teşebbüs etmez, öyle bir gayreti olmaz. İşte bu çok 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 kötü arkadaşlar. Arkadaşlar şu zamanda bilgi kaynağı olarak insanlar medyaya itibar ediyor. Medya denilen şey artık kelimenin aslı neyse, nereden nereden geldi düştüyse medya. İşte anlıyorsunuz medya derken kastımın ne olduğunu ve kullanmaktan hoşlanmadığım bir kelime ama siz anlayasınız diye böyle konuşuyorum mecburen. İnsanlar bilgi olarak medyaya itibar ediyor arkadaşlar. İşte Sosyal medyaydı, o medyaydı, bu medyaydı, radyosuydu, televizyonuydu, internetiydi, o suydu, bu suydu İnsanlar bilgi olarak bunlara itibar ediyorlar. Arkadaşlar bunlar gerçekten bilgi kaynağıdır. İnsanlar bunlardan bir şey öğrenir, kabul. Sıfırlanmaz yani bir şeyler öğrenir insan. Ama ve lakin arkadaşlar bunlar çok kirli bilgi kaynağıdır. Bunlar çok karmaşık bilgi kaynağıdır. Buralardan aldığınız bilgileri itimat etmeyin, güvenmeyin. Buralardan aldığınız bilgilerle kendinizi bilgi sahibi saymayın. Biliyorum demeyin. O zaman yoldan çıkarken yoldan çıktığının farkında olmayan insan gibi olursunuz. Biliyorum saymayın. Aldığınız kaynağın basitliğini, zayıflığını, kirliliğini bilin. Şimdi sosyal medya, açtım, açtım bir tane web sitesi, açtım bir tane internet sayfası, pacabuktu, internet işi, instagramdı, o suydu, bu suydu. Hem şunun bir tanesi yazmış. Abi yazan kim? Belki 15 yaşında böyle bir çocuk belki. Belki 70 yaşında itikadının ne olduğu belli olmayan, inancının ne olduğunu belli olmayan abuk sabuk adamın bir tanesi belki. Öbürü şarkı türkü eşliğinde söylüyor, anlatıyor. Fıkıh soruyorlar, fetva soruyorlar, hüküm soruyorlar, Allah soruyorlar, peygamber soruyorlar. Dın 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 bir taraftan çalıyor. Kadınlar, kızlar hopluyorlar, zıplıyorlar falanlar filanlar. Abi bunları bilgi saymayın. Bunlarla kendimi ben dinimi biliyorum demeyin. Kötü tarafı yoldan çıksanız bile farkında olmasınız. Ben biliyorum dersiniz. Ben biliyorum demeyin, biliyorum demeyin. Medyadan bilgi alır mısınız? Alabilirsiniz. Bir, çok temkinli, tedbirli olun çok temkinli tebirli olun çünkü alacağınız bilgilerin çoğu boştur, boşun ötesinde yanlıştır. Medyadan bilgi alacağınız zaman, kullanacağınız zaman çok ciddi yerlerden aldığınız bilgiye itimat edin. Çok ciddi yerlerden bilgi alın. Hakikaten ehli ilimdir. İlmin, ilmin usulüne göre hareket ediyordur. Öyle konuşuyordur. O ciddiyet bak ciddiyet, o ciddiyet vardır. Onu dinleyin. Ciddiyet ciddiyet. İki tane gazeteci konuşuyor, biri bir şey söylüyor, biri bir şey söylüyor. Oradan bilgi olmaz kardeşim. O, o, o kendi bilgisi ne ki sana bilgi Sen ondan duyduğunu bilgi sayacaksın yani. Kendi bilgisi ne ki, kendi ne biliyor ki, kendi ne ilmi, ameli, ne ihlası ne ki ondan duyduğunu bilgi sayacaksın. Hocam dindar gazeteci. Dindar gazeteci. Gazeteci. O gazeteci. O gazetecilik yapsın. Dindar olabilir o gazeteci o, gazetecilik yapsın. Ondan gazetecilikten bir şey dinliyorsan sen bilirsin, ben karışmam orasına. Ama ondan din namını öğrendiğim bir şeyi çok dindar olabilir, fark etmez. Dindar, gazeteci. Gazeteci kardeşim o. Ondan duyduğun bilgiyi bu adam gazeteci diye süzerek alacaksın. Sen onu ben ha falancıdan duydum, seviye sayı olabilirsin, sev sayı, ayrı mevzu senin bileceğin iş. Ama o gazeteci o. Bunu böyle bil. Hocam ben siyaset falanca siyaset... Abi o siyasetçi. Falanca o doktor kardeşim o o tıp alanında konuşur. vallahi tıp hususunda onun fikrini alırsın o senin bileceğiniz. Ona ben bir şey diyemem. Ama ve lakin o dini bir mevzu söylediği zaman ondan bir şey duyup öğren. Dur kardeşim diyeceksin. Bir kere bir süzgecin olacak senin. Bir şey duyabilirsin, öğrenebilirsin, kabul ama süzgecin olacak. Bu adam, bu adam din alimi değil. Dini bilgisi olabilir. Din alim, bu adamın branşı tıp. Bu adam tıptan konuşacak. Bu adam tıptan konuşacak. Tıptan konuştuğunu sen bilirsin. Böyle böyle süzerseniz o zaman zararı bak o zaman kar edersiniz demiyorum. O zaman zararı aza indirmiş olursunuz. Ciddi ciddi ya, ciddi kanallardan, ciddi organlardan nasıl desem artık yani. Onlardan aldığınız bilgi olabilir. Onlarda da arkadaşlar gene yanlış anlama ihtimaliniz çoktur. Onlarda da gene hataya düşme ihtimaliniz, yanlış anlama ihtimaliniz çoktur. 3 e, dakikalık bir konuşma öncesinden sonrasından haberin yok. Öncesinden sonrasından haberin yok. Oradan kırpılmış, buradan kırpılmış. Arada bir şeyi duyuyorsun. Arkadaşlar yani geçen arkadaşım bir tanesi bana zekatla alakalı bir mevzu sordu. Yani insan, şimdi bilmiyorlar insanlar. Çok böyle basit düşünüyorlar. Bilmedikleri için basit düşünüyorlar. Bana zekat soruyor insanlar. Ramazan-ı Şerif'i biliyorsunuz yani genel mevzu oruçtur, zekattır. Zekat soruyor. Hani zannediyor ki iki kere iki kaç eder, ben dört eder diyeceğim, iş bitecek zannediyor. Ben didikliyorum, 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 o soruyorum, bunu soruyorum. Ya merak ediyor, bu adam bunları bana niye soruyor, dört desin çıksın diyor. Ama işin çözmem için benim, sana sağlıklı garanti cevap vermişim, benim bunları öğrenmem lazım. Sana ben dört desem gelsem, en sonunda zaten sorduk, sorduğum sorulara da cevap veremiyor. Ne yapayım kardeşim yani, ben ne yapayım yani? Bana bir soru sordu arkadaş, kitap çıkarttım kitabı önüne, açtım mevzunun başını. Bir de mevzunun sonunu açtım. 30 sayfa. Ha dedim senin sorunun cevabı bu. bu. Ama yani ben bunu sana 10 saniyede nasıl anlatacağım ben sana? anlasam da anlamazsın ki. Çıkarttım kitabı, bak dedim ah mevzunun başı bu, mevzunun sonu da burası. Ah senin sorunun cevabı bu. 30 sayfa ya. E sen 3 dakikalık bir, yani orada bir yer bir yeri anlattılar. Bir yeri anlattılar ama bunun öncesi var, sonra sen yani ciddi yerlerden duymuş olsan bile böyle bir risk altındasın. Bunları bilgi saymayın arkadaşlar. Bilgi sahibi olmak için illa okuyacaksınız. Bilgi sahibi olmak için İlla okuyacaksınız. Asgarisini söylüyorum ayda bir kitap bitireceksiniz. Asgarisini söylüyorum. Bak dikkat edin müşrikler Allah'a inanıyorlardı ama inandığı Allah bizim Allah'ımız değildi. Mevlamız bizim Allah'ımızı anlatmak için bu sureyi celiliği İhlas suresini inzal ediyor. bir satır. Mevla bizim Allah'ımıza böyle bir Allah'a inanmış olsalardı onlarla, onlar da ehli cennet olacaklardı. Onlar da ehli iman olacak. Biz onlara müşrik demeyecektik o zaman biz onlara mümin diyecektik. Biz onlara düşman demeyecektik, biz onlara kardeşimiz diyecektik. Böyle bir Allah'a inansalardı, bu şekilde bir Allah'a inansalardı. Onlar da biz Allah'a iman ettik diyorlardı. Tamam? Niçin? Bilmedikleri için. Kulak ardı ettikleri için. Kitap, kitap arkadaşlar. Asgarisi, asgarisi ayda bir kitap. 200 sayfa, 300 sayfa. Asgari, bu asgarisi arkadaşlar. İdeali ayda üç kitap. Okuyacaksın, okuyacaksın, öğreneceksin, soracaksın, araştıracaksın ondan sonra. Okudukça anlama kabiliyetin artacak, öğrenme kabiliyetin artacak. Okudukça okuduklarını anlama, ilk başta okuduklarını anlamayacaksın. Olabilir. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş anlama. Abi bir sene geçiyor, senede bir kitap yok ya. On senede bir kitap yok ya. Bir, bir esnaf oturuyoruz eski zaman. Ömer Nasuh Efendi'nin Büyük İslam İlmihali var. Çok kıymetli, çok herkesin mükerreden tekrar tekrar okuması gereken bir kitap arkadaşlar. Ömer Nasuh Bilmen Büyük İslam İlmihali herkesin tekrar tekrar okuması gereken bir kitap. Böyle hani başlayıp da başından sonuna kadar tek seferde okunulacak bir kitap değil. Kaynak bir kitap. 3 sayfa okuyacağım, 5 sayfa okuyacağım, bir daha okuyacağım, bir daha okuyacağım. Böyle devamlı devamlı böyle de ömür boyunca dönmesi gereken bir kitap arkadaşlar. Ben arkadaşa o kitabı tavsiye ettim. Dedim bak bu kitabı al oku. Ya dedi geçen dedi bana bir kitap söylediler dedi. Hani rakam öylesine söylüyorum. 20 lira verdim onu aldım dedi. Şimdi bir de bunu mu alacağım dedi. Ömrü boyunca adam bir tane kitap almış. ikinci kitaba kemküm ediyor laf ediyor yani. Onu da okumamıştır zaten. Ömrü boyunca bir tane kitap almış. ikinci kitaba ondan sonra konuştuğu zaman elhamdülillah biz de Müslümanız. Biz Müslüman değil miyiz? Bir sen mi biliyorsun? Aman arkadaşlar. Sonra işte bu ayet-i kerimelerdeki gibi oluruz. Nasıl? İddia edip hak üzere olmayan oluruz. Estaizu Kul Habibim söyle. Tarafımdan ilan eyle. Allahu Allah ahad birdir. Bak madde bir. Allah birdir. Siz, sizin bir sürü Allah'ınız var ya. Siz Allah'ın yanında bir sürü şey ekliyorsunuz yanına. Allah birdir. Allahu samet. Allahu Allah samet. Samettir. Kur'an-ı Azim şu anın anlattığı Allah. Kur'an'ı peygamberimize indiren Allah. Bizi yaratan Allah samettir. Ne demek samet? Her şeyin ona ihtiyacı var. Benim ona ihtiyacım var. Onun hiçbir şeye ihtiyacı yok. Allah o zattır ki ne varsa her şeyin ona ihtiyacı var. Benim Yaşamak için ona ihtiyacım var. Nefes almak için ona ihtiyacım var. Konuşmak için ona ihtiyacım var. Görmek için ona ihtiyacım var. Duymak için ona ihtiyacım var. Yemek için ona ihtiyacım var. Yediklerimi sindirmek için ona ihtiyacım var. Sindirdiklerimin bedende dağılması için ona ihtiyacım var. O dağılanları kullanabilmek için ona ihtiyacım var. Böyle inanıyorsan sen Allah'a inanıyorsun. Ben kendim yaparım diyorsan sen nereye neye inanıyorsun sen yani? Allah'a ihtiyacımız var. Her şeyin, her şey, her şey yin ona ihtiyacı var. E sen üç kuruş paran olduğu zaman hiçbir şey ihtiyacın yok zannediyorsun. Hani senin nasıl Allah'a inanıyorsun ki sen o zaman yani? Üç kuruş paran olduğu zaman tamam ben oh, estağfurullah. Kul Habibim söyle. Tarafından ilan eyle. Allahu ahad. Allahu samet. Samettir. Samet. E peki, peki dikkat et şimdi evladına samet ismini koyuyorsun. E nasıl inanıyorsun sen Allah'a? Ya bak ben böyle yapan Müslüman değildir demiyorum ama anlayın bak, irdeliyorum, gıdıklıyorum, kazıyorum yani. Nasıl inanıyorsun? Samet ne demek? Hiçbir şeye ihtiyacı yok demek. Senin çocuğunun hiçbir ihtiyacı mı Senin çocuğun Allah mı senin çocuğun? Senin çocuğun Allah'ın kulu. Senin çocuğun Allah'ın kulu. Allah değil, Allah. hiçbir şeye ihtiyacı yok. Her şey... Ne şimdi ben senin çocuğuna muhtacım muhtaçım? Ben şimdi senin çocuğuna mı muhtaçım? O senin çocuğuna muhtaç. Bu senin çocuğuna mı? Bütün dünya senin çocuğuna muhtaç. E verdiğin ismin manası bu. E nasıl veriyorsun bu ismin manasını? Nasıl veriyorsun? Yoldan çıkmışsın, çıktığının bile farkında değilsin. Kendini uyurken yoldan çıkmışsın, onun için veriyorsun bu ismi çocuğuna. Yoldan çıkarken uyansan, uyanık olsan fark edersin yanlış yaptın, dönersin, düzeltmeye çalışırsın. Dönersin, düzeltmeye çalışırsın. Tamam? Ama yoldan çıktığının bile farkında değilsin, kendini hala doğru gidiyor, düz yolda gidiyor zannediyorsun, onun için bu, is bu ismi veriyorsun çocuğuna. Aa, mesela duyuyor öğreniyor yine değiştirmiyor insan yani. Hani kağıt üzerine değiştirmek şart değil ama pratikte günlük hayatı kullanırken değiştirin öyle isim konmaz. Samet değil. Amdus Samet. Rahman. Rahman diye isim olmaz ya Allah muhafız etsin ya. Rahman. Ha, bütün dünya senin çocuğun mu acıyacak yani? Sen çocuğun, etten kemikten sümüklü bir şey yani senin çocuğun yani. Ha? Abdurrahman olur. Allahu Samet. Lem yelid. Bak Mevlamız anlatıyor. Bunlar bunlar kilit noktalar. Allah böyle Allah'tır. Ey Habibim onlara söyle onların inandığı Allah ben onları bana inanmış kabul etmiyorum. Ben Ebu Cehil'i, Ebu Lehebi bunları ben bana inanmış kabul etmiyorum. Çünkü bunların inandığı şekil ben ben değilim ki bu. Ben değilim ki bu. Ben tek olan Allah'ım. Ben öyle bir Allah'ım ki her şey bana muhtaç. Ben hiçbir şeye muhtaç değilim. Bunların bunların inandığı Allah'ın bir sürü şeye ihtiyacı var. Yok, o ota ihtiyacı var, puta ihtiyacı var bunların inandığı Allah'ın. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Her şeyin bana ihtiyacı var. Lem Allah yani Mevla kendini bahsediyor. Lem millet Allah doğmadı. Ve doğurulmadı. Allah doğurmadı. Ve lem doğurulmadı. Allah kimseyi doğurmadı. Allah kimseden doğurulmadı. Allah'ın ana babası yok. Öyle bir şey söz konusu değil. O bizler için o bizler için hadisat için, muhtesat için, sonra yaratılmışın Allah'ın evladı yok, Allah'ın çocuğu yok. Mesela bu Allah'ın çocuğu ne var? Allah'ın çocuğu, melekler Allah'ın kızları, İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu, üzeri Allah'ın oğlu. Ne, olacak ki bundan? Bu, bu sözler arkadaşlar Allah katında o kadar ağır, o kadar ağır sözler ki. Şahitler keburat kelimeten tahrucu min efvahim. Keburat çok büyük oldu kelimeten kelime olarak tahrucu min efvahim. Ağızlarından çıkan söz kelime olarak çok büyük oldu. Başka yer var neredeyse bundan gökler dağıl, parçalanacaktı, yer dağılacaktı, dağlar böyle yıkılacaktı. Bu sözün bu sözün şiddetinden bu sözün en rahmani veleda Allah'a rahmana çocuk isnat etmelerinden dolayı çocuk iddia etmelerinden dolayı az kalsın o kadar ağır bir söz ki bu az kalsın gökler paramparça olacaktı buyuruyor Mevlamız Celle Celal. Bizim için iki tane söz. Bizim için iki tane söz. Kâletil Yahudu Uzeyrun Allah ve kâletil Nasara'l Mesih Allah'' Yahudiler dediler ki Üzeyr Aleyhisselam'ın Allah'ın oğludur. Hristiyanlar dediler ki işte İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur. Kul felime yu'adib ve zunubikum. Mesela nahnu ebna Allah ve biz Allah'ın oğulları Yahudiler böyle diyorlar. Biz Allah'ın oğullarıyız, Allah'ın dostlarıyız. Ve Celle Celal buyuruyor ki peygamber kul dek onlara benim oğlummuş onlar öyle bir şey olur mu ya? Felime yu'adib ve Niye Allah siz o zaman madem siz Allah'ın oğlusunuz niye Allah size günahlarınızdan dolayı azap ediyor? bel siz Allah'ın yarattıklarının içinde bir beşersiniz sadece ben mahlukumsunuz Karınca yarattım sineği yarattım fareyi yarattım kediyi yarattım aslında kaptan fili fil yarattım seni de yarattım bu kadar yani bu kadar Mevla katında çok büyük bir şey bu arkadaşlar e İnsan bunları bilmezse bunları bilmezse o zaman yanlış konuşur yanlış konuşunca arkadaşlar bak şimdi dikkat et yoldan çıktın bu yoldan çıkmak çok tatlı bir misal oldu yoldan çıktın uyuyorsun farkında değilsin uyanmadığında tamam mı uyanmadın da yoldan çıktın uyanmadın da gidiyorsun. Yolda müsait düşün şimdi. Çıktın böyle gidiyorsun. Çarpana kadar farkında olmazsın. Ne zaman arabayı dağıttın, kafeyi gözü parçaladın, ne zaman ki param parça oldun, o zaman uyanırsın ama e, işten geçti. İşte bu adam da kabri, kabre, toprağa kafasını vurunca melekler gelince uyanır ama işten geçti. Onun için arkadaşlar bilmeye çalışalım, öğrenmeye çalışalım. Doğru kaynaklardan doğru şekilde bildiklerimizi, öğrendiklerimizi göre de hareket etmeye çalışalım. Doğru kaynaklardan öğrenmeden bilgini saymayalım arkadaşlar kendimize. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekul lehu ahad ve lem yekun olmadı Allah için kufuven denk ahadun. Hiç kimse Allah'a denk olmadı. Abi şimdi sen 10 yaşında çocuğu, 20 yaşında insanı, 30 yaşında insanı Allah'a denk sayıyorsun. Hatta ve hatta ve hatta ve hatta Allah'tan üstün sayıyor insan. Allah Allah'ım yardımcımız olsun. Hatta ve hatta ve hatta patronunu Allah'tan üstün sayıyorsun. Komutanını Allah'tan üstün sayıyorsun. Amirini Allah'tan üstün sayıyorsun. Ya adam namaz burada namaz kılmak yasak diyor ya. Lafa bak ya. Burada namaz kılmak yasak. Adam kendini Allah'tan üstün sayıyor. Sen de peki burada namaz kılmak yasakmış diyorsun. Kendini Allah'tan üstün sayıyorsun. Bak Ramazan-ı Şerif'te kürsüden söyledim mi arkadaşlar. Mevla böyle oruç tutacaksın. Adam diyor ki randevum var benim diyor. Doktor randevu verdi diyor. Bak dikkat et bak şimdi kazı bak manasında bak düşününce çıkar bunlar. Doktor randevu verdi diyor. E, Allah randevu verdi. Yok doktorun randevusu. Doktorun randevusunun olduğu yerde Allah'ın randevusu geçmez. İnna lillahi inna ileyhi Bunlar çok ağır manalar arkadaşlar. Tamam. Bele <laughs> had burası bitti. Bu arada arkadaşlar geçen bir arkadaş bana göz nezlesini sordu. Kim kim sordu hatırlamıyorum. Göz nezlesi sordu. Ben bozmaz dedim arkadaşlar. Başka bir şey düşünerek ben bozmaz dedim. Hata ettim, yanlış ettim. Göz nezlesi abdesti bozar. Eğer arkadaş buradaysa dikkatli olsun. Siz de bilmiş olun. Göz nezlesi o bir iltihaptan kaynaklanıyormuş. İltihap olduğu için abdesti bozar arkadaşlar. Tamam. Burası bitti. Ebu Derda radıyallahu Ebu Derda rivayet sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz'den rivayet etti aleyhissalatu vesselam. Kal, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, İnnel ittiqa'ı alel ameli eşeddü minel ameli. İnnel ittiqa'ı muhakkak ki ameli muhafaza etmek, namaz kıldığın bir ameldir, oruç tuttuğun bir ameldir, sadaka yaptığın bir ameldir, Kur'an okuduğun bir ameldir. Bunlar bir ameldir, yaptığın bir iş, amel iş demek. Ameli korumak, eşeddü minel ameli. O amelin kendisinden daha şiddetli, yani daha zor bir şeydir yaptığını muhafaza etmek yapmaktan daha zordur. Namaz kıldığın mesela o kıldığın namazı muhafaza etmek namazdan daha zordur. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Anlatmaya çalışacağım inşallah. Mesela bir namaz kıldın. Sadakadan daha iyi anlaşılır. Sadaka verdin. Bir garibana sahip çıktın mesela. Destek oldun. Yardımcı oldun. ihtiyacını giderdin. Bu Allah katında kıymetli bir şeydir. Bundan alacağın mükafat senin haline durumuna göre değişir. Bundan alacağın mükafat senin haline durumuna göre ne yapar? değişir. Bunu sen gizliden yaptın, hiç kimse bilmiyor. Hatta öyle bir yaptın ki vatandaşın kendisi bile bilmiyor. Bu Allah katında böyle halis muhlis bir şey olarak yazılır defterine. Mükafatın Allah kat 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 katlar. Sadece Allah için yaptın. Hiç kimseye duyurmadın, bildirmedin, kalktın, söylemedin, etmedin. Hatta kişinin kendisi bile bilmiyor yeri gelirse. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam sağ elin verdiğini sol el bilmez böyle. Düşün bak artık sağ el veriyor. Yani, yani böyle bir şey söz konusu mu yani? Değil mi? Yani zaten el bilmez ki bilen beyin bu. Yani anlayın demek istediğim. Hani bak ne kadar peygamberimizin buyurmak istediğini anlayın yani, yani ne kadar gizliyor. Konun komşun bilmiyor, başkası bilmiyor. Arkadaşı ya ben böyle geçen böyle böyle bir iş yaptım falan bilmiyor. Kimse bilmiyor. Sağ, sol elim bile bilmiyor. O kadar bilmiyor ki kimse. Sol elim bile bilmiyor yani. Hani takatın olsa meleklerden gizleyeceksin. Melekler bilmeyecek yani öyle düşün. O zaman Mevla ne yapıyor? Katlıyor mükafatı. Çok çok fazla mükafat veriyor. E birileri biliyor böyle. O zaman o fazlalığı vermiyor Mevla Teala. Efendim yayıyorsun. Böyle tabela astırıyorsun. Falancanın hayratıdır. Abi sen falancanın hayratıdır. Yani zaten sen bunu Allah için yaptıysan Allah senin kim olduğunu biliyor. İsmini, cismini, soy ismini, TC kimlik numaranı, vermenin vermene yok. Allah Celle Celaluhu. Allah'a kimlik numaranı vermenin lüzum yok. İsmini de söylemenin lüzum yok. Seni yaratan seni senden iyi biliyor. Merak etme zaten. İsmi falan lüzum yok. Tamam mı? İsmi falan lüzum yok. İsme falan lüzum yok. İsmi niye yazıyorsun oraya? Millet bilsin diye yazıyorsun. Hop o zaman o mükafat ona göre değişiyor. O zaman mükafat ona göre değişiyor. Niye? Çünkü sen millet bilsin diye yaptın onu. Şimdi peygamberimiz Aleyhisselatü vesselam bular ki innel ittika عَلَى ameli muhakkak ki ameli, muhafaza etmek eşedd minel ameli. Amelden daha zor bir şeydir. Ve inner racul muhakkak ki bir adam. Le amel el Bir iş yapar, bir amel işler. Fayuktabu lehu dikkat edin şimdi üç, üç, kalem, üç kademeden bahsediyor. Aynı amel hakkında üç, üç kademeden bahsediyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Le bir amel yapar. Fayuktabu lehu bu kişi için yazılır. Amelun salihun salih bir amel. Ma'mulun bihi yapılmış ve sırrı gizliden yapılmış salih bir amel olarak yazılır. Bir amel yaptı insan defterine Mesela demin ki misali düşünün, bir, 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 ihtiyaç sahibi birine yardımcı oldu. Hiç kimseye de bir şey bilmiyor. Kişinin kendisi bile, o ihtiyaç sahibi bile bilmiyor. O, o farkında olmadan çözdüğü işi mesela. Tamam. Feyuktebulhu <laughs> yazılır. Amelun salihen salih amel. Ma'mulun bihi fissirri. Gizliden yapılmış salih bir amel olarak yazılır defterine. Yuda'afu <laughs> ecruhu. Onun mükafatı katlanır. sebe'ine zıyafen. Yetmiş kat katlanır sevaba. Tamam. Şimdi ne buyurdu Peygamberimiz? Muhafaza etmek yapmaktan daha zordur. Şimdi bunu muhafaza etmek lazım. Muhafaza etmek mevzusuna gelince şeytan geliyor dürtüyor. Fela bir bihi şeytan. Hatta yetkira hu Şeytan bunu dürter. İnsanlara söylemek için dürter. Ve yu'dinehu bunu ilan etmek için dürter. Söyle, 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 anlat, söyle, anlat, söyle, anlat, söyle, anlat, söyle. Anlat, söyle. Şeytan böyle ne yapar? Dur der. Fe yuktebu alaniyeten baştan gizli diye yazılmıştı defterine. Mükafatı katlanmıştı. Şeytan dürter, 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 bir yerde söyler. Söyledi mi? Söyledi mi? O hani gizli yazılmıştı ya, o gizli kaydı silinir, aşikare diye yazıyor. an baştan gizli yaptı, silinir. Bu niye? Muhafaza etmedi amelini. O gizli kaydı silinir. Ve yuktebe alaniyeten, alaniye olarak yazılır. Ve yumha tazifu ecrihi. O hani yetmiş kat katlanmıştı ya, o silinir. Küllihi, onun hepsi silinir. E yaptı baştan ama muhafaza etmedi. İşte bunu buyurdu Peygamberimiz. Muhafaza etmek yapmaktan daha zordur. Şeytan söyletene kadar uğraşır. Söyledi, gizliden aşikare çevrilir. Gizli yaptı yazılmış defterine. O silinir açıktan yaptı yazılır. O fazla mükafatın hepsi silinir. Dikkat edin. Sünme la yezalu bihi şeytanu. Şeytan bununla uğraşmaya devam eder. Hatta yetkiruhu linnâsi thâniyeti. ikinci kez insanlara söyleyinceye kadar. İnsan ne yapar? Şeytan devam eder. Hatta yetkiruhu linnâsi thâniyeti. Ve yuhibbu. Artık böyle tabii bir itibar oluyor insan için. E çevresi de beğeniyor, seviyor. Aferin sana diyor, helal olsun diyor, çok iyi yapmışsın diyor, falan. E hoşuna gidiyor insanın. Ve yuhibbu eyyüz karabihi. Bununla zikredilmeyi sever. Ya falanca var ya böyle böyle yapmış. Ve yuhmede aleyhi. Ne kadar iyi iş yapmış ya falan. Sever. Ve yumhamilel alaniyeti. Hani aşikare yaptı yazılmıştı. Bir sevap vardı ya hani 70 bütün katlar silindi ama bir tane kaldı gene aşikare yaptığı bir mükafat vardı. Feyum haminel alaniyeti o aşikare de silinir. Açıktan yaptığı kısmı da silinir ve yuktebe riyan bu adam bunu riya için yaptı, gösteriş için yaptı yazılır. İlk başta yaptığında samimi yapmıştı, İhlasla yapmıştı, mükafat kat kat katlanmıştı. Ama şeytan o ne yaptı? Muhafaza etmedi amelini. Nasıl muhafaza etmedi? Şeytanın ile beraber kalktı söyledi. Söyleyince o ihlasla yapması gizli yapması aşikare yapmaya çevrildi. Fazlalık olan mükafat, o katlamaların hepsi, hepsi silindi. Sonra şeytan yine dürtmeye devam etti. Bu kalktı bir daha söyledi. İnsanların konuşsun, konuşmaları hoşuna gitti falan böyle. Hop bu sefer aşikareden de silinir. Bu adam bunu gösteriş için yaptı yazılır ve bütün mükafat gider. İkaz ediyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Fettekallâhe <Sessizlik> Allah'tan sakınmış olur imruun bir kişi ki sâne dinehu. Dinini muhafaza etti. Yani amelini muhafaza etti amelini muhafaza eden adam Allah'tan korkmuş olur. Namaz mı kıldın? Kimseye söyleme kardeşim. Kur'an mı okudun? Kimseye söyleme kardeşim. Sadaka mı verdin? Tesbih mi çektin? Hayrı hasenat mı Ya bugün de 500 Kur'an-ı okuduk. Söyleme kardeşim. Söyleme kimseye söyleme. Şeytan söylettirir söyleme kardeşim. Hiç kimseye bir şey söyleme. Mesela bakın arkadaşlar bizim işimiz insanlara dini anlatmak, konuşmak. Mesela biz ben ben benim gibi arkadaşlar çok büyük risk altındayız bu usta. İnsanlara dini anlatmak, konuşmak. İnsanlara dini anlatırken biz insanlara örnek olmak zorundayız. Misal vermek zorundayız. Hem kendi hayatımızı örnek olmak zorundayız hem de insanlara anlatırken misaller vermek zorundayız. E tabii kendimizi de anlatıyoruz bu arada. E bir risk altındayız. Ama ben mecburum anlatmaya. Ama risk altındayız. Ben benim mecburiyetim beni kurtarmaz. Abi sen mecbur değilsin. Sen hiçbir şey söyleme. Hiç kimseye bir şey ne yapma? Söyleme. Senle Allah arasında kalsın. Fettakallahım ruhun. Allah'tan korkmuş olur. O kişi ki sahne dinini ameli muhafaza eden Allah'tan korkmuş olur. Ve inner riya muhakkak riya gösteriş şirkun şirktir. Niye? E çünkü Allah'tır samet olan. Samet olan Allah'tır. Kimseye denk olmayan Allah'tır. E sen başkası için yaptığın zaman bunları ters hareket etmiş oluyorsun. الا ان احسن الكلام ابلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام قوله تبارك وتعالى في الكلام أسعد بلا بيد قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون بسم الله الرحمن الرحيم فلله الحمد لله. رب السماوات ورب الارض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم صلى الله عليه وسلم